Devam et. Neyse, para gittikçe artıyor yalnız, sevindim o işe. O gözümden kaçmadı. Yeni kayıt başlamış. Oğlum yeter lan. Kaçıncı bölüm oldu? Sıkıldım artık harbi. Hazard. yedi bölüm yedi, yedi dakika yedi dakika aynen. Oğlum bunları kim atacak ama hep videoyu yüklüyoruz da. Fenerbahçe uçtu lan. Fenerbahçe çüş. Ebu e de de ebu e ebu e de. Ya ben nasıl bir şarkı söylüyorum. UEFA Avrupa Ligi'ni inşallah alırım lan. Gol. Ananı oh Yekta adamsın lan Yekta. İyi, kırmızı kart gördüler. Lan. Ah Selçuk. Selçuk da güzel oynuyormuş ya. Akimov tamam, sakin. Rostov da güzel takım ha. Ananı avradınız yaparım ha. Ha. Vallahi kızdırmayın lan beni. İyi ligde birinciyiz. UEFA Avrupa Ligi'nde. Şimdi Fenerbahçe nesi ne yapıyor? Bir dakika ona bakmak lazım. Ha, Erevi'nin anasını sikmiş bulunuyor şu anda. Oğlum ben niye küfür ediyorum ya? Abo. Ne yapacağız lan bunların karşısında şimdi biz? Bayern Münih. Gol. Umut. Hayır sakin. Sakin. Durun ananı can bak sen Türk değil misin lan? Abi yapma gol. Ananı sikeyim, kaybettik maçı. Can tam bir orospu çocuğusun sen. Sen eğer beni dinliyorsan şu anki gerçek dünyada tam bir ibnesin oğlum sen. Şuraya bak. Fenerbahçe coştu gene. Aynen üç sıfır oldu. dört. Fenerbahçe var ya bitirecek bizi kesin ha. Harbi. Ya gidin şuradan öf. Pok gibi oyuncular. Manisa Spor. Manisa mı çıkmış lan bu? Evet dört üç üç yap. Umut olur tamam. Böyle oynayalım. Biz transfer transfer yapmayacak mıyız lan? Ayrıyeten. Off Manisa off. İlla uğraştıracaksın. Sivas alttan mı geldi? Dur lan şu boş ne yapıyormuş? Boş. O Samsun'da konuşuyor lan. Boşa bak sen, sen tam bir boşsun. Oha boşa Nurullah sağlam girmiş. Ana! O Giresunspor. Lan beş bir. Ne güzel çakıyorduk. Lan yine aldı Fenerbahçe. Birinci gün. Oğlum bu Fenerbahçe'yle uğraşmak lazım.
Hain main yok, yollayamıyor muyuz lan biz Fenerbahçe'ye? Of. Aa, Fenerbahçe. Al. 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 Şom ağzımızı açtık. Al. Elmanlar sen bir bok yapamıyorsun zaten. Felipe Melo girsin. Oğlum adamlar ölmüş lan yalnız. Şuraya bak. Of. Oğlum kaç daha bölüm yapacağız ya? Evet. Ananı satayım. Abi yenemiyoruz ya biz bu takımı. Niye yenemiyoruz? Maçı biz oynuyoruz ya. Gol lan. Haydi abi. Haydi abi alacağız bu maçı. Maç bizde şu anda. Biz oynuyoruz. Ananı satarım. Haydi lan. Adamsın. iki iki. Ya gol. Gol be. üç üç. Yenilmedik en azından. Adam bak kırmızı kart. Şuraya bak, yüzde kırk onlar oynadı, yüzde altmış biz oynadık. on dört şutumuz var, onların on üç. Türkiye Kupası yandık abi biz. Elendik kesin. Of of. Fenerbahçe bırak bize ya. Lütfen ya, bırak ya. Yedik kesin gol. Yemedik. Gol be. Oğlum. Ananı ya bu ya. <laughs> Evet. Amrabat kanki sen git şuraya. Bek değil mi sana geliyor? Aynen. Sıçtık abi ya. Ya niye kırmızı kart görüyor bu e bu e ya? Ananı satayım e bu e seni ya. Ananın avradını s- O ananı o yedik biz oğlum. Sıçtık. Of of. Trabzon beşlemiş lan. Çüş. Çüş. Emekliye ayır kanka sen. Emekliyi ayır. Yok lan. Oha Drogba öleceksin lan artık. otuz altı yaş ne demektir? Çüş. Neyse ya, bitireyim mi? Neyse, bunu bölüme girmeden yaparız artık. Gir abi şu maça artık. Şu maçtan sonra bitirelim. Çüş öküz yeter lan. Kaç bölüm oldu? Sabahtan beri çekiyorum bölümü. Saat on ikide başladım. Saat on üç olmuş. Bir saat olmuş. Öküz. Ananın avradı. Abi yenilmeyin lan. Abi yapmayın lan. Şşş. Şşş. Lan.
Sivas hayırdır? Sivas sana hayırdır? Adamsın Umut. Umut en azından namus golünü attı. Neyse lan bitiriyorum artık, bu ne lan? Yeter lan, sıkıldım abi. Yeter lan. Fiorentina boşver. Şimdi hiç uğraşasım yok. Neyse arkadaşlar bitiriyorum artık oyunu. Kaç bölüm oldu anasını satayım. Bir saatten beri çekiyorum bunları, yedi dakika yedi dakika atacağım ben. Oh bayağı çok güzel bölüm çıktı. Kanal çok güzel, mutlu olacak. Taraftar notu bok gibi şu an yüzde seksen sekiz olmuş şuraya bak. Neyse bitiriyorum lan artık. Evet arkadaşlar görüşmek üzere diliyorum. Dil niye diliyorum ben? Bitireyim artık harbi bak. Son on saniye. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.